Merhaba, Cobunet'e hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere duvar modülünü göstermek istiyoruz. Duvar modülüne giriş yapmak için ilk önce Cobunet'e giriş yapalım. Giriş yaptıktan sonra sol üst bölümde yer alan duvar linkine tıklayarak duvarımızı inceleyebiliriz. Duvarda şirketiniz hakkında haberler paylaşabilirsiniz. Kurumsal bilgilendirmeler yapabilirsiniz. Örnek olarak bir paylaşım yapalım. Paylaşım yaparken paylaşım yapacağınız dili seçebilirsiniz. Böylelikle paylaşımınızı sadece Cobunet'i o dilde kullanan kullanıcılar görebilir. Biz istersek tüm dillerde yayınlayabiliriz. Ya da Türkçe dilini seçerek paylaşımımızı yapabiliriz. Paylaşımımızı yaptık. Paylaşımımızı istersek sağ üst kısımda yer alan sil butonuyla silebiliriz. Eski paylaşımlarımızı görüntüleyebiliriz. Bildiğiniz üzere şirketimiz profilinde son haberler kısmında sadece bize özel paylaşımları görüntüleyebiliriz. Takip ettiğimiz şirketlerin de paylaşımını görmek istiyorsak duvar modülüne giriş yaparak bütün paylaşımları inceleyebiliriz. Başka bir şirketin paylaşımlarını incelemek istersek network modülüne girip şirket araması yapabiliriz. Herhangi bir şirketi inceleyip paylaşımlarını incelemek istediğimiz zaman bağlantı kur sekmesine tıklayarak takip et butonuna tıklamamız gerekiyor. Yine aynı şekilde başka şirketleri de takip edebiliriz. Takip etmek istediğimiz şirketleri seçtikten sonra duvar modülüne geri dönerek bu şirketler hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Hangi şirketlerimizi takip ettiğimizi görüntülemek istiyorsak yine network modülüne giderek takip edilenler linkine tıklayıp takip ettiğimiz şirketleri inceleyebiliriz. Herhangi bir şirketin takibini bırakmak istiyorsak listeden çıkart butonuna tıklayarak bağlantıyı silebiliriz. Duvar modülü kurumsal yayınlar yapabileceğiniz, şirketiniz hakkında kurumsal bildirimler ve haberler yayınlayabileceğiniz çok efektif bir araç. Cobunet'i kullandığınız için teşekkür ederiz.